Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Binance Türkiye hesabını Binance hesabı ile eşleştiremiyorum, ne yapmalıyım? Bu sorundan nasıl kurtulabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle Binance Türkiye hesabınıza giriş yapın butonuna tıklıyorsunuz web siteden. Binance Türkiye hesabınıza kişisel bilginizle, şifrenizle vesaire giriş yaptıktan sonra cüzdan bakiyeler Binance Transfer sekmesinden Binance Türkiye hesabınızla Binance Global hesabınızın bağlantısını kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Tüm bilgileri aynı ise Binance Türkiye hesabı ile Global Binance hesabını eşleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.